Hepinize tekrar merhaba, hoş geldiniz. Göklerin Sırrı Ağıt'ın 7. bölümünün part 2'siyle devam ediyoruz. Seyahat, eser arama ve keşfedilmemiş topraklar hakkında kitaplar. Görünüşe göre Romanov tutkulu bir insandı. Bir arayış içindeydi. Kütüphanesine bir servet harcamış olmalı. Peki Boris neden buradan kaçmak istediğini söyledi? Evin her detayı sevgiyle ve özenle yapılmış gibi görünüyor. Genellikle insanlar bu tür yerleri terk etmek için acele etmez. Aile yuvası önceki nesillerin gücünü ve bilgeliğini taşır. Bunu çözmem gerekiyor. Kütüphanede biraz daha vakit geçirdim ama bir sonuç elde edemedim. Doğru kitap bir türlü bulunamıyordu. Birbirinin aynısı olan bordo kapaklardan şimdiden gözlerim kamaşmıştı. Ağır ciltlerden kollarım ve rahatsız kanepede oturmaktan sırtım ağrıyordu. Dinlenmeye ihtiyacım vardı ama boş elle odama dönmek istemedim. Çözüm yakınlarda bir yerdeydi sanki. Meşe rafların arasında gizlenmiş birinin ona yaklaşmasını, onu yakalayıp gün ışığına çıkarmasını bekliyordu. Birisi kapının pervazına vurarak dikkatimi çekti. Luna? Müfreze aşağıda akşam yemeği yiyor. Gelecek misin? Aşağı inmek için en ufak bir isteğim yoktu. Hayır, teşekkürler. Hala yapacak çok işim var. Ayak sesleri duyuldu ve çok geçmeden Anna yanıma geldi. Elinde küçük bir tepsi tutuyordu. Bunu söyleyeceğini biliyordum. Herkesle oturmak istemezsin gibi geldi. Bu yüzden yemeğini buraya getirdim. Tepsiyi bana uzattı. Akşam yemeğimiz bu mu? Zor bir günün ardından askerlerin daha sağlam bir yemek yemesi gerekmez mi? Onlar için endişelenme. Onlara bir şey olmaz. Anna, bana katılmak ister misin? İsteğimi duyan kız gülümsedi. O halde sandalyeleri pencereye yaklaştıralım. Ay ışığının altında oturmak istiyorum. Birbirimize yakın oturduk. Tepsiyi bir yığın kitaptan yaptığımız masanın üzerine koyduk. Kız sandalyeye oturup ayaklarını da kaldırdı. Anna ev kıyafetleriyle tamamen farklı görünüyordu. Bol giysiler onun keskin hatlı vücudunu gizliyor, onu daha genç ve özensiz gösteriyordu.
Anna cebinden bir çikolata barı çıkardı ve kenarını kırarak ağzına bir parça attı. Çayını iç, yoksa soğuyacak. Sıcak kupayı elime alıp bir yudum aldım. Yüzey dalgalanmaya başladı. Nasıl gidiyor? Henüz pek bir şey yok. Anna anlayışla başını salladı ve bir ısırık daha aldı. Luna, bana kendinden bahsetsene. Kıza şaşkınlıkla baktım. Ne var? Ben de kendimden bahsederim. Ne bilmek istiyorsun? Nerelisin? Kuzey Carolina'dan. Gerçekten mi? Oraya bir kez gittim. İlk bilimsel konferansıma. Kız sırıttı. Öyle olması gerekiyordu. Ne oldu? Kız eşofmanın kollarını parmak uçlarına kadar çekti. Konferanstan önce yemek verilmişti. Katılımcıların kartvizit alışverişinde bulunabilmesi ve bağlantı kurabilmesi amacıyla düzenlenmişti. Gerçekten bu zamanı değerlendirmeye çalıştım ama bir kadeh olmadan o insanların sıkıcı konuşmalarına katlanmak imkansızdı. Eski püskü bir salonda duruyor. Neredeyse kimsenin bilmediği bir konferansın başlamasını bekliyorduk. Gerçekten tanışmak istediğim herkes bu daveti görmezden gelmişti. Bu zamanı çalışarak geçirmeyi tercih etmişlerdi. Ama gelen geri kalanlar çene çalmaktan başka bir şey yapmadılar. Bilim insanları değil sanki. Bir grup dedikoducu. Onlardan neler duydum. İlk başta sıkıldım ve sohbetlerine katılabilmek için bir şeyler içmeye karar verdim. Ardından konferanstan önce gerilmeye başladım. Daha da fazla rahatlamaya ihtiyacım varmış gibi geldi. Sonra tuvalette bir kapıyı ısrarla çalınca uyandım. Temizlikçi kadın beni uyandırmaya çalışıyormuş. O sırada merkez çoktan kapanmıştı. Yani o gün kürsüye çıkmadın mı? Hayır. 2 yıldır içinde bulunmak için o kadar çabaladığım çalışma grubundan da atıldım. Genel sunumumuzu yapmam gerekiyordu ama ben işleri berbat ettim. Ne tür bir konferanstı? Tıbbi mikrobiyoloji ve enfeksiyonoloji alanında virüsleri, bakterileri ve buna benzer her şeyi araştırıyordum. Anna bir tutam saçını kulağının arkasına sıkıştırdı ve hafifçe gülümsedi. Onu beyaz bir önlükle hayal etmek benim için kolaydı. Peki böyle bir geçmişe sahip olup da bu müfrezeye nasıl dahil oldun? Sana zaten çok şey anlattım. Hadi şimdi sıra sende. Sibirya'ya nasıl girdin? Hayal kırıklığına uğradım. Anna'dan daha fazlasını duymak istemiştim. Bana kendi hikayem sıkıcı geliyor ve hiçbir duygu uyandırmıyordu.
Seçim olmayan bir seçimdi. Yanıma reddedemeyeceğim insanlar geldi. Hepsi bu. Annemle babamın bulanık yüzlerini hatırlayarak aşağı baktım. Ben aceleyle eşyalarımı toplarken onlar ağlıyordu. O gün onları son kez görüyordum. Hazırlanmam için bana bir gün verilmişti. Aynı günün gecesi. Yabancı bir ülkeye giden uçaktaydım. Yapayalnız. Yani buraya zorla mı getirildin? Sustum. Kızın bakışları gergin ve anlayışlı bir hal aldı. Üzgünüm. Omuz silktim ve çayımdan bir yudum daha aldım. Sevdiklerine adam akıllı veda etmene bile izin vermeden seni hayatından koparmışlar. Hazır olmadığın Sparta koşullarında dünyanın öbür ucuna göndermişler. Bu insanlık dışı. Ne yapabilirlerdi? Üste kendilerini aynı durumda bulan yüzlerce kişi vardı. Her bir araştırma için önemliydi. Her biri kendi alanının uzmanıydı. Kimsenin evden ayrılınca mutlu olduğunu düşünmüyorum. Milyonları kurtarmak için 100 kişinin özgürlüğünü feda etmek, ödenmesi gereken düşük bir bedeldir. Biliyorum, biz de öyleyiz. Müfrezeden mi bahsediyorsun? Evet, ama bu bir özür değil. Çünkü aksini yapmak kesinlikle imkansız. Bu konuda Anna'ya katılmak zordu. Dünyamız çöküyordu. Canavarlar yerin altından fırlıyor. Ölümsüzler göklerden iniyordu. Yeni gerçeklikte duygulara artık değer verilmiyordu. Duygulara göre yaşamak kimsenin karşılayamayacağı bir lükstü. En çok neyi özlüyorsun? Bilmiyorum, bunu hiç düşünmedim. Çünkü daha önce anılar sadece acı getirirdi. Şimdi ise onlara karşı ilgimi bile kaybettim. Bardağın dibinde yuvarlanan çay yapraklarına baktım. Peki ya sen? Huzuru özlüyorum. Bir konferansı kaçırmanın dünyanın sonu gibi geldiği günleri özlüyorum. Anna aniden gülümsedi ve gözlüğünü düzeltti. Ben tatlı tatlı sohbet edeceğimizi düşündüm. Nostalji seansı yapacağımızı düşünmedim. Sabahları uyanınca zaten gözlerimi açmak istemiyorum. Gece boyu ağlamam eksikti. Başka bir şey hakkında konuşalım. Mesela kaç tane ilişkin oldu? Bu ani konu değişikliği yüzünden içtiğim çay neredeyse boğazıma takılıyordu. Kendime gelmeye çalışarak öksürdüm. Tanrım, Luna, bu sadece çay. Anna yaklaştı ve hafifçe sırtıma vurdu. Hadi yaşa. Kız uzaklaştı ve benim kendime gelmemi izledi. Anna ile arkadaşlığınız güçleniyor. Kendini giderek daha az garip hissediyorsun. Göz ucuyla kapı eşiğinde bir hareket fark ettim. General içeri girmek istemeyerek kapı eşiğinde duruyordu. Heh, geldi.
İnşallah gene aynı hareketleri yapmazsın Dimitri. Sert bakışları Anna'ya dikilmişti. Burada ne yapıyorsun? Sadece kızın yemeğini getirdim. Kız sanki kendini savunuyormuş gibi kollarını göğsünün üzerine kavuşturdu. Luna, senden ne zaman bir sonuç alacağız? Bak ya. Ne demek istiyorsun? Gerçekten senden çok mu şey istiyorum? O kadar çok şey talep ediyorum ki şaşırıyorsun. Benim hatırladığım kadarıyla sadece bir konu var. Bana sinirle baksa da ses tonunda bir şey bu duygunun gerçekliğinden uzak olduğunu düşündürdü. Dimitri, ne oldu? Çok ileri gidiyorsun. Generalin bakışları o kadar sert ki kendimi savunasım geliyor. Sonunda yani. Bana karşı edindiğin kişisel tavrını profesyonel tavrına karıştırmana gerek yok. Yapmam gereken işi yapmaya çalışıyorum. Sana karşı edindiğim bir tavır yok. Sadece gerekli olduğu için müfrezedesin. Ama henüz bu kararımın bir işe yaradığını göremedim. Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma. Onun umursamaz ses tonu içimi acıtmıştı. Belki de gururun incilmesi böyle bir şeydi. Belki de bu tam bir duygu fırtınasıydı. Generalin fikrini değiştirmesini isterdim. Bu zalim sözlerden pişman olmasını ve beni bir uzman olarak görmesini isterdim. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer kalite seviyenize uymuyorsam, müfreze istediği zaman zevkine uygun bir kriptograf bulabilir. Dimitri alaycı bir şekilde sırıttı. Dimitri, kendi ışığını savunma konusundaki cesaretini sevdi. Tüm şevkini işine ver. Yarına kadar senden bir ilerleme bekliyorum. Güzel konuşmalarını kendine saklayabilirsin. Dimitri gitmeden önce cebine bir şey koyarak kütüphaneden ayrıldı. Açılan çikolata ambalajının sesini duymuş gibi oldum. Merdivenlerdeki ayak sesleri kesildiğinde Anna rahat bir nefes aldı. Uzun zamandır Dimitri'yi böyle görmemiştim. Üzerine boş bardağımı koyduğum tepsiyi kitapların üstünden aldı. Gidelim mi? Burada biraz daha kalmak istiyorum. Emin misin? Onayla başımı salladım. Dimitri'nin sözleri özgüvenimi sarstı. Tekrar bir şeyleri kontrol edebiliyormuşum gibi hissetmek istedim. Zar zor ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Ben uyumaya. Kız gitti ve ben tek bir gecede tüm kütüphaneyle nasıl başa çıkabileceğimi merak ederek sandalyede oturmaya devam ettim. Gece uzun olacağa benziyordu. Elimde sürekli bir feneri tutmak zordu. Bu yüzden yan odalara baktım. İçeriği inceledim ve araştırma işini nasıl kolaylaştırabileceğimi düşündüm. Kütüphanenin yanındaki odadan küçük bir masayı sürükleyip kanepenin yanına yerleştirdim. Orada mumlar da vardı.
Tüm bölümlerin isim listesini yapmak iyi bir fikirdi. Böylece öncelikle kontrol etmem gerekenleri ve dikkate değmeyecek olan kitapları incelemem kolaylaşır. Dolapların arasında dolaşarak ilgimi çeken her şeyi masaya götürdüm. Bölüm bölüm ilerlerken kafamın karışmaması için incelediklerimin üzerine çizerdim. Şimdi Rotkov'un tarihinin anlatıldığı bölüm. Ah, nasıl uyumak istiyorum. Masanın üzerine bir yığın kitap daha düştü. Geri kalanları ayağımla koridordan itip masanın yanındaki yere bıraktım. Bunları daha detaylı incelesem iyi olur. Belki manastır veya malikane ile ilgili ilginç bir şeyle karşılaşırım. Kitapların üzerine eğilerek okuduğum tüm bilgileri işlemek için zihnimi zorlamaya çalıştım. Ama konsantre olmak benim için zorlaştı. Çok geçmeden uyuklamaya başladım. Soğuk havanın beni daha uzun süre uyanık tutması için pencereyi açmaya karar verdim. Bir süre yardımcı oldu ama çok geçmeden nasıl uykuya daldığımı fark etmedim. Birinin gıcırdayan merdivenlerden üst kata çıktığını duydum. Uzun zamandır tüm malikanede ölümcül bir sessizlik vardı. Zorlu aramalardan sonra yorulmuş askerler uyuyordu. Ve sadece bir kişinin zerre uykusu yoktu. Üst kattaki bir mumun hafifçe titreyen ışığını fark etmiş ve şimdi ışığa doğru geliyordu. Birinin varlığını hissettiğim an gerçeklik tamamen uykuyla karışmıştı. Uyku perdesinin ardından generalin içeriye girdiğini gördüm. Sonunda düzelecek gibi. Hadi bakalım. Aniden gözlerimin önünde bir resim belirdi. Rüya bana odayı dışarıdan göstererek yeni renklerle parlamaya başladı. Hayal gücüm beni daha da ileri taşıdı. Sadece olup biteni izleyebiliyordum. Ellerini masaya koymuş, üzerine kafasını yaslayarak uykuya dalmış bir kızı ve ona çok yaklaşmış bir adamın uzun figürünü gördüm. Adam eğildi ve defterin açık sayfasını okudu. Birkaç üstü çizilmiş cümle görünce uyuyan kadına saygı ve ilgi karışımı bir ifadeyle baktı. Belki de onun bu iş aşkını takdir ediyordu. Yoksa sözlerini ciddiye almasına mı sevinmişti? İşi yetiştirmek için o kadar çabaladın ki bütün gece burada mı kalmaya karar verdin? Adam pencereyi kapatmak için uzaklaştı ve sonra kızın yanına oturup kitabı elinin altından dikkatlice çekti. İşine devam etti. Aferin Dimitri, adam oluyorsun şu an. Biraz erimiş olabilirim. Dizi kızın bacağına değmişti ama adam pozisyonunu bozmadı. Geri kalan kitapları inceleyen adam kızın aldığı notlara bakarak onun bitirmeye vakti olmadığı konularda yardımcı oluyordu. Bütün gece yığının üzerinde oturmuştu. Nedense kızın çabalarının boşa gitmemesini istiyordu. Ona yardım etmek bir zevkti. Bazen kız uykusunda bir şeyler fısıldayınca adam sessizce gülümsüyordu. Masanın üzerinde son kitap kalınca adam rastgele bir sayfayı açıp onu yine başta olduğu gibi kızın kollarının altına koydu. Kütüphane aydınlanmaya başladı. Kısa sürede ilk güneş ışınları kızın yüzüne dokunacak ve onu uyandıracaktı.
Ama güneş doğana kadar adam kızın yanında oturup onu izleyecekti. O anda ne kadar savunmasız ve uysaldı. Ancak uyurken şüphe uyandırmıyordu. Yorgunluktan kanepeye yaslanan adam kollarını göğsünde kavuşturdu ve gözlerini kapattı. Güneş kütüphanenin tüm raflarını aydınlatana kadar öylece oturdular. Bunu kesin olarak bilmenin bir yolu yoktu ama adam sanki uzun zamandır ilk kez gözlerini açmak istemiyormuş gibi görünüyordu. Ama yine de gayret gösterip kızın yanından ayrıldı. General sana yardım etti ya da belki sadece öyle düşünmek istiyorsun. Uyandığımda ortalık artık aydınlıktı. Tamam, kararımı verdim arkadaşlar. Bir hesaptan Dimitri rotasına girip diğer hesaptan da Kabile oynayacağım. Ayağa fırladım ve nerede olduğumu bir anda anlayamadım. En önemli bölümleri bitirmek istemiştim. Kendime o kadar kızdım ki ulumak istedim. Defterimin üzerine eğildiğimde yaklaşan işlerin geniş bir listesini görmeyi bekliyordum ancak şaşırtıcı bir şekilde her bir ögenin üzeri çizildi. Olamaz. Uyumadan önce gerçekten her şeyi hallettim mi? O halde neden okuduğum kitapların hiçbirini hatırlayamıyorum? Uykuya daldığım cildi alarak açık alana baktım. Ne kadar tuhaf. Kitabın sayfalarını çevirdim ve yayın tarihinin yazılı olduğu sayfayı açtım. Yayın yılı malikanenin inşa edildiği yıla denk geliyordu. Sonra yığının içinden gece incelemeyi başardığım başka bir kitabı çıkardım. Aynı kitabın daha geç yayınıydı ve bazı yerleri farklıydı. Aynı sayfayı açarak malikane krokisine baktım. Elbette ben de öyle düşündüm. Eski çizimde sol kanadın sonunda bir oda daha vardı. Kitabı yanıma alarak kütüphaneden dışarı koştum ve kapı sayısını saydım. Sayı aynı değildi. Bir kapı eksikti. En sonuncusu. Yeni krokide bu kapı yoktu. Silinmişti. Romanov malikaneyi kendisi tasarlamıştı. Onun gibi zengin ve sırları olan bir adamın kimsenin bulamayacağı gizli bir yere ihtiyacı vardır mutlaka. O da gizli bir oda yapmış. Yanlışlıkla ilk baskının çiziminde yer almış. Bu yüzden kitabın popüler olma ihtimali düşük olmasına rağmen kısa süre sonra yeniden basılmış. Boş koridorda deli gibi başımı çevirerek etrafıma bakıp durdum.
Saçlarım uykudan sonra birbirine karışmıştı. Düşüncelerim çılgınca uçuşuyordu. Bir ipucu bulmaya çalışıyordum. Krokide olmayan odaya hangi oda açılıyor? Bunu nasıl anlayabilirim ki? Birden aydınlandım. Bunu diyeceğim. Her şey yolundaydı ama sonra odasına cereyan esmeye başladı. Ayrıca üst katta yaşıyor. Parçaları hiçbir zaman bulunamayan kırılmış cam sesi. Ve sonra Kira'nın nereden estiği belli olmayan cereyan şikayeti. İşte bu. Katil odanın varlığından haberdardı veya onu bulmak için buraya gelmişti. Bölümsüzlerin yakınlarda olduğunu fark ettiğinde tek bir çıkış yolu vardı. Gizli odanın penceresini kırıp kaçmaktı. Bu tahminle aydınlanarak Kira'nın odasına koştum ve kapıyı açtım. Helal ya, sonunda bulduk. Kapının açılma sesi kızın yataktan fırlamasına neden oldu. Gözlerinde öfke, şaşkınlık ve korku birbirine karışmıştı. Ama benim ona ayıracak zamanım yoktu. Tam olarak hangi taraftan esiyordu? Tanrım, sen hastasın. Senin burada ne işin var? Odamdan defol. Ben duvarları yoklayıp bir bağlantı noktası, bir boşluk ya da gizli kapıya benzer bir şey bulmaya çalışırken kız aceleyle giyiniyordu. Kira öyle bir gürültü çıkardı ki çok geçmeden neredeyse tüm müfreze odaya koşarak gelmişti. Uykulu askerler bana şaşkınlıkla bakıyordu. Dimitri kalabalığın arasından geçip öne çıkmıştı. Yorgun ve uykusuz görünüyordu. Gözlerinin altı morarmıştı. General hiç uyumamış gibi görünüyordu. Olabilir mi? Ama hayır. Şu anda bunun için zaman yok. Neler oluyor? Elimi duvarda gezdirmeye devam ettim. Cevap vermedim. 100 kez duymaktansa bir kez görmek daha iyidir. Değil mi? Bu kız normal değil. Kes şunu. Dimitri elimi çekti ve aynı anda soğuk havanın geldiği, neredeyse hissedilmeyen bir boşluğa dokunmuş oldum. Buldum. Sen neden bahsediyorsun? Boştaki elimle deliğe bastırdım ve duvar gıcırdayarak açıldı. Demir menteşelerin sürtünme sesi duyuldu. Dimitri elimi bıraktı. Orada bulunan herkes dondu kaldı. Herkesin gözleri tuhaf seslerin geldiği duvara kilitlenmişti. Romanov'un odasına açılan gizli kapı. Aradığım kitap malikanenin bir yerindeyse kesinlikle buradadır. Sonunda ses kesildi ve duvarların bir kısmı sarsıldı. Duvar kağıdı gerildi ve sonra farklı yönlere doğru çekildi. Önümüzde ışık belirdi. Ya tam en güzel yerinde. Bir sonraki bölümde görüşürüz.